Merhaba. Bu videomuzda GPON altyapıda sıklıkla kullandığımız mekanik konnektörlerin yapımı sırasında karşılaştığımız yanlışlara değineceğiz. Videodaki tek kor fiber kablomuzun ilk olarak dış kaplaması, daha sonra iç kılıf ve en son kor üzerindeki ışık sinyallerinin dışarı kırılmasını engelleyen cam kılıf sıyırıcı ile soyuluyor. İlk olarak hatalarımızdan bir tanesi fiber kablomuzun içindeki ip elyafın kesilmemesi gerekiyordu. İçerisinde kablo güzergahı boyunca uzanan bu ip hem kablomuzun dışarıdan alacağı fiziksel darbelere, esneme, gerilme gibi kuvvetlere direnç olurken hem de montajını yapacağımız mekanik konnektörümüz ile fiber kablomuzun daha dayanıklı olmasını sağlayacaktı. İkinci hatamız ise fiber kablomuz takacağımız mekanik konnektörümüzün istenilen ölçülerinden daha kısa ya da daha uzun kesildiğinde gerçekleşiyor. Her tip konnektörde paketlerin üzerinde bu şekilde de belirtilmese de çoğu tip ürünlerin üstlerinde kutu içerisinde bir ölçüm şeması gelir. Hazırlamış olduğumuz fiber kablomuzun ölçüm şeması üzerine yerleştirildiğinde kısa kesilmiş olduğunu görüyoruz. Konnektörümüzün ilk olarak arka kapağını geçiriyoruz. Fiber optik kablomuzu konnektöre yerleştireceğiz. Yerleştirdiğimiz zaman tam olarak ilerlemediğini görüyoruz ve bir miktar daha dışarı katmanını soyuyoruz. Tekrar denediğimizde fiber kablomuz konnektör içerisinde her ne kadar girmiş gibi gözükse de ölçümü yanlış kesildiği için sarı dış katmanımız tam olarak da konnektör içerisinde yer edinemiyor. Bu şekilde konnektörümüzü kilitleyip arka kapağını kapatalım. Konnektörler tüm parçaları kapatıldığında dışarıdan sabit, hareketsiz gibi gözükse de fiber kablomuz içeride birçok esneme hareketine maruz kalıyor. Işık testi yapalım. Zayıf bir ışık geçişi yok denecek kadar az. Işık kaynağımızın uç kısmı biraz hasarlı, tekrar kontrol edelim. Tekrar deniyoruz. Konnektörümüz tam verimli çalışmıyor ve fiber kablomuz içerisindeki ip kesildiği için kablomuz ilk basit gerilmede konnektörden ayrılabiliyor. Bir sonraki videoya geçelim. Burada ise mekanik konnektör üreticisi olan firmanın belirttiği ölçülerde konnektör montajı yapıyorum. Sarı dış kılıfını soyduğumuz fiber kablomuzun beyaz iç kılıfını ise sıyırıcı makas ile belirli bir miktar daha soyuyoruz. Göz kararı yaptığım bu işlemden sonra doğru kesim ölçülerini bulabilmek için konnektörlerimizin üzerinde bulunan ölçüm şeması üzerine fiber kablomuzu getiriyorum. yirmi milim beyaz kılıf isteniyor ve doğru ölçüde kablomuzu hazırlamışız. Artık cam üzerindeki cam kılıfımızı alabiliriz. Burada makasımızı tam dik değil, biraz daha yatay kullanarak kılıfımızı soyuyorum. Cleaver'da kablomuzu kesmeden önce konnektörlerimizin içinden çıkan alkollü bez ile kablomuzun uç kısmını siliyorum. Temizlemiş olduğumuz kablomuzu kesmek için cleaver üzerine yerleştirelim.
Bunu yaptığımızda sarı ve beyaz kılıfı getirdiğim yerlere dikkat edin. Bu iki yer arası yirmi milimetredir. Yani bizim beyaz kılıfımızın istenildiği ölçüler. Şimdi ise beyaz kılıfımızın bitişini cetvel üzerinde on milimetre hizasına getirip keselim. Kablomuzun hazır hale gelmesi için son olarak bıraktığımız yirmi milimetre beyaz kılıfı da sıyırıcı ile üzerinden alıyorum. Bu işlem kablomuzun konektör içinde kırılma olasılığını etkileyen en önemli etkendi. Konektör içinde rahatça esneyecektir ve kırılması zorlaşacaktır. Tekrardan alkol bazlı ped ile kablomu temizliyorum. Artık kablomuz hazır. Şimdi konektör montajına geçebiliriz. Konektörün arka kapağını geçiriyoruz. Kablomuz içerisinde bulunan ip kesinlikle kesilmeyecektir. Aksi takdirde kablomuz en ufak fiziki gerilmede konektörden ayrılabilir. Kablomuzu konektör içerisine ittirdiğimizde cam kısmın eğilmeye başladığını göreceğiz. Hafif bir eğilme gördüğümüzde cam kısmın içeride kırılmaması için daha fazla içeri baskı uygulamadan konektörü kilitliyoruz ve arka kapağını getirip kapatıyoruz. Konektör dışında kalan sarı ip kısmını istersek bir makas ile kesebiliriz. Şimdi lazer ışık kaynağımız ile bir ışık testi yapalım. Bizler burada daha önceden kesilmiş hazır patch kabloya konektör montajı yaptık. Kablomuzu hafif büktüğümüzde dışa yansıyan ışık miktarından hazırladığımız konektörün sağlam olduğunu görebiliriz. Patch'imizin diğer tarafından çıkan ışık da görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Konektör montajımız başarılı olmuştur. Burada ise drop tip kablomuza konektör atacağız. Kablomuzu günlük kullandığımız sıyırıcı makasıyla soyuyorum. İçerisinden bu şekilde kemiksi yapıda zırhlar çıkacaktır. Bunları çok basitçe arkaya doğru bastırdığımızda tam da dipten kırılacaktır. Sonrasında makasın ucuyla kesebilirsiniz. Sürekli el alışkanlığından gelen bir ölçüde cam üzerindeki kılıfımızı soyuyorum. İsterseniz siz burada konektörün içinden çıkan alkollü bez ile de cam kısmı silebilirsiniz. Ben elimle temizleyip geçiyorum. Kablomuzu cleaver üzerine yerleştirdiğimizde gri dış kılıfı en başa, cam üzerine soyduğumuz kılıfın bitişini ise buraya getiriyoruz. Eğer bu hizalama doğru ise kablomuzu bir öne sürerek mavi kılıfımızın hizasını cleaver'ımızın cetveldeki on milimetre hizasına getirip kablomuzu kesiyoruz. Bu şekilde yapmamızın bir sebebi var. O da montajını yapacağımız konektörün kesim ölçülerine uyması gerekiyor. Konektörümüzü poşetinden çıkartalım. Arka kapağını takmadan önce neden bu şekilde kestiğimizi görelim. Kablomuzu konektör poşetimizin üzerindeki resmin üzerine koyuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tam olarak da aslında istenildiği gibi kesmişiz. Hazırlamış olduğumuz kabloda on milimlik cam, yirmi milimlik cam kılıf boyu isteniyor. Şimdi konektörümüzün arka kapağını takalım. Bir süreden sonra bu kesim ölçülerini göz kararı bulabiliyor olacağız. Drop kablomuzu konektör içerisine yerleştirelim. Kablomuzu konektör içerisine gönderdiğimizde cam kılıfın hafif kırılma hareketini gördüğümüz noktada kablomuzu daha fazla içeri ittirmiyoruz. Yoksa cleaver ile düz bir şekilde kestiğimiz kablomuzun ucu çatlayabilir ya da kırılabilir. Bu ayarda kilitleyip arka kapağını kapatabiliriz. Son olarak yaptığımız konektörü lazer ışık kaynağımızla bir teste tabi tutalım. Drop kablomuzun diğer ucuna da daha önceden bir mekanik konektör hazırlamıştık. Kontrol edelim. Hazırlamış olduğumuz drop kablomuzun iki tarafındaki konektör de sağlam, ışık geçirgenliği güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim.